Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde tasarlanmış olan E R diyagramlarından nasıl tablolara geçeceğimizi göreceğiz. Hatırlayacaksınız, geçen derste e, E R diyagramlarından e, veritabanı tablolarının nasıl tasarlanacağını e, görmüştük. E, şimdi bur- burada örnek bir e, E R diyagramından e, tablolara e, karar verdiğimizi uygulamalı olarak göreceğiz. Dolayısıyla bir önceki e, dersi izlemediyseniz e, önce onu e, izlemenizi, daha sonra da e, bu örneği e, uygulama e, yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi e, bu E R diyagramını yine e, daha önceki e, derslerde e, tasarlamıştık. Bir e, web tabanlı araç kiralama e, sistemi için e, bu E R diyagramını tasarlamıştık ve bu E R diyagramını gereksinimlere e, göre belirlemiştik. E, şöyle tekrar bir göz atalım. Ne var bunlarda? E, bir tane müşteri var, araç var ve satıcı var. Üç tane entity dediğimiz varlığımız var ve bunlar arasında da ilişkiler var. Müşteri ile araç arasında müşteri aracı kiralar e, ilişkisi mevcut. Müşteri ile satıcı arasında müşteri satıcının müşterisi olur e, ilişkisi var. Satıcı ile araç arasında da satıcı araca sahiptir e, ilişkisi var. E, öncelikle e, müşterinin e, sahip olduğu öz niteliklere bakacak olursak e, müşteri no, ad, soyad, telefon, e-posta ve sahip olduğu bu öz nitelikler arasında key attribute dediğimiz birincil anahtar müşteri no olarak e, burada işaretlenmiş. Araç içinde öz niteliklere bakalım. Araç içinde öz nitelikler şase no, marka, model, renk, kilometre. Burada şase no denilmiş ancak plaka e, da olabilir. Plaka, aracın plakası üzerinden de e, gidilebilir veya araca özel bir numara da verilebilir. Ancak gereksinimlerde şase no bilgisinin tutulması istendiği için burada e, bu şekilde yaptık ve şase no'nun da birincil anahtar olduğunu e, buradan görebiliyoruz. E, satıcıya baktığımızda yine satıcının e, ad, soyad, e, telefon, e-posta ve satıcı numarası şeklinde e, öz niteliklere sahip olduğunu söyleyebiliriz ve satıcı no'nun da birincil anahtar olduğunu daha önceki E R diyagramı tasarımında tasarlamıştık. Şimdi e, ilişkilerin e, sayısallık yani cardinality değerlerine bakacak olursak müşteri ile araç arasında n n ilişki olduğunu e, görebiliyoruz. Yani bir müşteri e, n tane, yani birden çok araç kiralayabilir. Bir aracı da e, birden çok müşteri kiralayabilir. Ancak bu kiralama farklı e, tarihlerde ve e, farklı fiyatlarda olacaktır. Dolayısıyla bu kiralama bilgisinin e, bir de e, nesi mevcut? E, tarih ve fiyat atribütü mevcut. Dolayısıyla şurada elips şeklinde e, gösterdiğimiz, e, şuradaki e, elips şeklinde gösterdiğimiz e, öz nitelikler sadece varlıklara ait değil, aynı zamanda ilişkilere de ait e, olabilir. Yine satıcı ile araç arasında bire n ilişki var. Yani bir satıcı birden çok araca sahip olabilir. Ancak bir araç sadece bir satıcıya ait olabilir. Müşteri ile satıcı arasında da yine müşteri e, e, bir müşterinin birden çok e, satıcıdan araç kiralaması müşterisi olabilir veya bir satıcının birden çok müşterisi olabilir e, şeklinde bir E R diyagramımız mevcuttu. Şimdi bu E R diyagramını kullanarak nasıl tablolara karar vereceğimize e, bakalım. Hatırlayacaksınız bir önceki derste şurada e, ilişki türüne göre birebir ilişkide neler yapmamız gerekiyor, bire n ilişkide neler yapmamız gerekiyor ve M Y N veya N N ilişkide neler yapmamız gerekiyor. Yani nasıl çevireceğimizi ayrı ayrı e, görmüştük. E, öncelikle e, şöyle e, yapalım. Şimdi bizim E R diyagramına baktığımız zaman e, şöyle ortak e, olarak her varlık e, bir tabloya dönüştürülür. E, bir e, tabloya dönüştürülür ve bu varlıkların öz nitelikleri e, tablonun sütunları olarak işaretlenir ve tabloya da gerekirse örnek birkaç e, değer verilebilir. E, şuraya baktığımız zaman e, şurada her bir e, varlık tablo olarak oluşturulur ve varlığın her bir özelliği tabloda sütun olarak eklenir ve birincil anahtar belirlenir. Bu bütün e, ilk olarak e, bütün ilişkilerde yapmamız gereken bir şey. Şimdi biz de e, bunları e, yapacağız. E, öncelikle e, bir veri tabanı yönetim sistemi kullanmayacağım. Ancak ona benzeyen bir Excel tablosu kullanacağım. Şöyle Excel tablosunu açayım. Şimdi bir Excel e, dosyasında veya Excel kitabında birden çok e, Excel sayfaları e, olabilir ve her Excel sayfasında da satırlar ve sütunlar olabilir. Biz veri tabanına bunu benzetecek olursak e, her bir Excel sayfası bir tabloya ve bu tabloları bir arada bulunduran Excel kitabına da bir veri tabanı e, diyebiliriz. Elbette ki e, veri tabanı yönetim sistemleri Excel programından daha karmaşık. Çünkü içerilerinde sadece tablolar ve veriler tutmuyorlar. Aynı zamanda kullanıcı bilgileri, view bilgileri, erişim bilgileri gibi başka birçok ekstra e, bilgiler de e, tutuyorlar. Ancak basit e, olarak benzetmek e, gerekirse bir Excel kitabını veya Excel dosyasını bir veri tabanına, Excel içerisindeki sayfaları da tablolara, Sayfalar içerisindeki satır ve sütunları da tablolardaki satır ve sütunlara e, benzetebiliriz. Dolayısıyla bu e, Excel'e database e, isminde, e, yani veri tabanı isminde bir e, isim verdim ve şimdi bunda e, burada e, tablolar tasarlayacağım. Her tablo için bir sayfa tasarlayacağım. Şimdi ben E R diyagramına baktığımda müşteri, araç ve satıcı e, söz konusu. Dolayısıyla şurada bir sayfa var. Bunu çift tıklayarak müşteri e, tablosu e, yapıyorum. Şuraya çift tıklayarak araç tablosu yapıyorum ve şuradan yeni bir e, sayfa daha ekliyorum ve satıcı e, yapmış oluyorum. Dolayısıyla bizim veri tabanımızda şu anda üç tane e, tablo mevcut. Bu üç tane tabloyu oluşturdum ve bu üç tane tablonun e, şimdi öncelikle müşterinin e, sütun bilgilerine bakalım. Müşterinin sütun bilgileri en başta e, birincil anahtar gelecek şekilde ayarlayalım. Müşteri no, ad, soyad, telefon, e-posta olacak. Dolayısıyla şuraya e, müşteri no, e, ad, soyad, telefon ve e-posta e, bilgileri e, buraya girecek. Tabii bu müşteri no'da şurada boşluk bıraktık. Normalde veri tabanında bunları tasarlarken e, boşluk bırakmamaya e, özen e, gösteriyoruz. Hatta bunun e, başlık bilgisini Excel'deki satır dondur özelliğinden e, dondurabiliriz ve bunları siyah e, şekilde yapabiliriz. Dolayısıyla şu müşteri no'nun da altını çizerek e, altı çizilmesi için şuradan e, zannediyorum biçim menüsünden metin e, altı çizili yapıyorum. Yani bunun birincil anahtar olduğunu e, ifade e, ediyorum. Tamam, müşteri için bunu yaptık. Şimdi araç için bunu yapalım. E, araca gelelim. Aracın ne özellikleri e, var? Şase no, marka, model, renk ve e, kilometre. Dolayısıyla şuraya şase no diyorum. Marka, model, e, renk ve kilometre bilgisi. Bu gereksinimlerde böyle olduğu için böyle. Tabii ki daha çok öz nitelik e, tutulabilir. E, bu şase no'yu biz altı çizili e, yapalım. Şuradan e, altı çizili yapalım. Bu birincil anahtardır. Hatta bunu görünümden e, birinci satırı donduralım ve şurayı siyah olarak e, işaretleyelim. Bu araç için de e, sütunları oluşturduk ve birincil anahtarı belirledik. Şimdi gelelim satıcı bilgisine. Satıcı bilgisine geldik. E, satıcı bilgisinde e, nesi mevcut? Satıcı no, ad, soyad, telefon, e-posta e, bilgisi mevcut. Dolayısıyla şuraya satıcı no dedik. Ad, so, soyad, E-posta, telefon e, dedik ve bu satıcı no'yu altı çizili e, yapacağım. Altı çizili ve e, görünümden bir satır donduralım. Bunu başlık yapalım. E, ve şu şekilde biz e, bunları eklemiş olduk. O halde biz her bir varlığı tabloya bu şekilde dönüştürmüş olduk. Şimdi ilişkilere e, geliyoruz. İlişkilere bakacağız. İlişkinin türüne göre neler yapmamız gerektiğine e, karar vereceğiz. Öncelikle e, ilişki türünde birebir ilişki varsa e, ilişkideki herhangi bir e, varlığın birincil anahtarını diğer varlıktaki yabancı anahtar olarak e, ekleyebiliyoruz. Ancak bu E R diyagramında birebir ilişkili e, olan iki varlık e, söz konusu değil. Dolayısıyla bunu e, bizzat atlayabiliriz. Ancak bire n ilişkide e, nasıl yapıldığını, yani bir e, varlığın birincil anahtarının başka bir varlığın e, yabancı anahtar olarak eklenmesini e, görünce birebir ilişkide de buna benzer bir e, durum olacağını e, söyleyebiliriz. Şimdi e, burada üç tane e, ilişkimiz e, söz konusu. Bu üç tane e, ilişkiye göre bir tasarım e, yapacağız. Öncelikle şu sahiptir e, ilişkisine bakalım ve burada bire n e, ilişki söz konusu. Peki bire n ilişki olunca ne yapacağız? İlişkinin n tarafında bulunan varlık kim? Araç. O zaman araca gideceğiz ve satıcının birincil anahtarını buraya yabancı anahtar olarak ekleyeceğiz. Dolayısıyla ilişkinin n tarafında olan varlığımız araç. Araca geliyoruz ve şuraya bir e, satıcı no diye bir yabancı anahtar ekliyorum. Yabancı olduğunu ifade edebilmek için şöyle e, bunu italik e, yapabilirim. E, bu satıcı no e, şu satıcıdaki şu satıcı no ile aynı olacak. Örnek veriler e, girerken buna dikkat edeceğiz. Dolayısıyla bire n ilişkiyi bu şekilde yapmış olduk. Yani ilişkinin, tekrar bakalım, ilişkinin n tarafında olan, şu bire n ilişkinin ilişkinin n tarafında olan varlığın bulunduğu tabloya bir tarafında olan e, varlığın birincil anahtarını ekliyoruz. Dolayısıyla araca satıcı no'yu ekstradan eklemiş oluyoruz ve dolayısıyla bu ilişkiyi e, biz e, tablolara dökmüş oluyoruz. Nasıl yaptık? Tekrar araca geldik ve şuraya bir tane ekstradan ne eklemiş olduk? Sütun eklemiş olduk. Hatta bunun rengini şöyle mavi yapabiliriz. E, hani sonradan eklediğimizi e, gösterebilmek için. Şimdi devam ediyorum. Şimdi burada iki tane daha ilişki kaldı. Kiralama ilişkisi ve müşteri olur ilişkisi. Yine satıcı e, üzerinden gidelim ve müşteri ile satıcı arasında e, bir n e n ilişki mevcut. Peki n e n ilişki olduğunda e, ne yapıyoruz? Şöyle aşağıya geldiğimizde bakalım. Varlıkları tablolara dönüştürdük. E, tabloların sütunlarını e, oluşturduk. E, pardon, bu bir n ilişkiydi. N n ilişkiye bakalım. Varlıkları tablolara e, dönüştürdük. E, şu kısmı yapmış olduk ve e, tabloları e, sütunlarını ekledik. E, şimdi ilişki isminde yeni bir tablo oluşturuyoruz. E, dolayısıyla N n ilişki söz konusu olduğunda yeni bir tablo olacak. Dolayısıyla yeni bir sayfa e, olacak. Dolayısıyla yeni bir sayfa e, ekliyorum. Bu eklediğim sayfa ne sayfası olacak? E, müşteri satıcı sayfası olacak. Müşteri ile satıcıyı birleştiren bir e, sayfa olacak. Dolayısıyla şuraya e, müşteri tire satıcı sayfası olacak. Güzel. E, N n ilişkiden dolayı yeni bir tablo gelmiş oldu ve ilişkinin kendisini e, tutmuş olacak. Peki e, bu tabloda müşterisi olur ilişkisinin e, öz nitelikleri mevcut mu? Şu an için bu E R diyagramında mevcut değil. Dolayısıyla e, orada bir şey e, yapmıyoruz. Peki ne yapıyoruz? İlişkinin en tarafında olan her ikisi var. Hem müşteri var hem satıcı var. Dolayısıyla müşterinin ve satıcının birincil anahtarlarını bu yeni tabloya ekliyoruz. Dolayısıyla bu müşteri ve satıcıyı bir araya getirdiği e, için e, biz şöyle müşterinin birincil anahtarı olan müşteri no'yu buraya ekliyorum. Müşteri no. Müşteri no'yu buraya ekliyorum. E, satıcıyı da bir araya getirdiğimde satıcı no'yu buraya ekliyorum. Bunlar e, tabii öncelikle şurayı bir e, donduralım şöyle. E, şurayı böyle bir e, siyah yapalım ve şu bir yabancı anahtar ve müşteri no'ya şöyle e, gidecek olursak müşteri no'ya e, ilişkili ve şurası da bir yabancı anahtar. Bu da satıcı tablosundaki satıcı no ile e, ilişkili bir yabancı anahtar. Ancak bu e, e, bu ikisini eklemek yetmiyor. Bir de bu tablonun birincil anahtarına karar vermek gerekiyor. Eğer herhangi bir birincil anahtar e, yoksa biz buna bir tane şu şekilde şuraya bir I D e, ekliyorum. Ve bu I D'nin de altını çiziyorum. E, şuradan biçimden altını çiziyorum. Ve bunu e, seçip e, sıra olarak da en başa getirirsem daha iyi olur. E, bu şekilde bu tabloyu oluşturmuş oluyorum. E, bakın e, ne yapmış oldum. Tekrar edelim. E, müşteri ile satıcı arasında N n ilişki var. Dolayısıyla yeni bir tablo oluşturuyorum. Yeni oluşturduğum tabloda e, müşteri ve satıcı olduğu için bu ilişki e, sağlayan müşteri tablosunun birincil anahtarını buraya ekliyorum. Satıcı tablosunun e, birincil anahtarını buraya yabancı anahtar olarak ekliyorum. Bir de bu tabloya özgü bu tablonun birincil anahtarı olması için bir I D bilgisi ekliyorum. Yani bir numara e, bilgisi veya tanımlayıcı bilgi birincil anahtar olsun diye ekliyorum. Ve bu ilişkiyi de bu şekilde tabloya dönüştürmüş oldum. Şimdi gelelim kiralama e, bilgisine. Bakıyorum burada yine N'e N ilişki söz konusu. N'e N ilişki e, söz konusu olduğunda o zaman tekrar yeni bir tablo oluşacağını söyleyebilirim. Dolayısıyla şuraya yeni bir tablo e, ekliyorum ve kiralama kiralama e, diyebilirim veya e, buna e, isim kiralama yerine e, müşteri araç e, ilişkisi de diyebilirim. Tıpkı müşteri satıcı e, dediğim gibi. Ancak bu kiralama ilişkisini tutan bir tablo olduğu için kiralama dedim. Peki bu tablonun öz nitelikleri var mı? Tarih ve fiyat öz nitelikleri var. O zaman şuraya tarih yazıyorum. Bir öncekinde yoktu. Hiçbir şey eklemedim. Bunda var. Tarih ve fiyat e, ekledim. E, şimdi e, bunları ekledikten sonra bu, bu müşteri ve aracı e, bir arada tuttuğu için o zaman bunlara yabancı anahtar olarak müşterinin birinci anahtarını, yani müşteri no'yu ekledim ve e, aracı e, aracın da şase no'su var galiba. Şase no'su var aracın. E, bunları bu şekilde yabancı anahtar olarak e, ekliyorum. Şunları şöyle siyah e, yapalım ve görünümden de şunu e, dolduralım. Şunlar yabancı anahtar. Peki buna bir de ne lazım? I D bilgisi lazım. E, birincil anahtar olsun diye I D bilgisini de ekledim. Hatta bu I D'nin e, altında e, altı çizili olsun ve sıralama olarak da I D'yi en başa taşıyabilirim. E, hatta e, şu e, yabancı anahtarları, yani italik yazdığım yabancı anahtarları böyle tutup sıra olarak buraya getirmem belki, yani şu müşteri şu aracı şu tarihte şu fiyatla kiraladı şeklinde bir durum söz konusu. Yabancı anahtarları mavi yapıyordum. Dolayısıyla şunları tekrar şuraya gelip e, mavi yapabilirim. Bunlar yabancı anahtar. E, müşteri satıcıdaki şu yabancı e, anahtarları da, yani yabancı e, derken başka bir tablonun anahtarıdır aslında. Buraya sadece misafir gelmiş gibi e, düşünüyoruz ve e, bu şekilde şöyle biraz e, geriye doğru e, ittiğimizde beş tane tablomuz e, mevcut olmuş oluyor. Müşteri, araç, satıcı, müşteri, satıcı ve kiralama şeklinde beş tane tablomuz olmuş oluyor. E, şu E R diyagramına bakarak beş tane tablo oluşturacağımızı e, söyleyebiliriz. E, bir tanesi müşteri, bir tanesi araç, bir tanesi satıcı ve N N iki tane ilişki olduğu için her N N ilişki içinde birer tablo, toplamda beş tablomuz olmuş oluyor ve tablonun hangi sütunlara sahip olduğunu e, burada e, söylemiş oluyoruz. Tabii ki e, burada bunların veri türlerini e, seçmek e, gerekiyor. Şu anda e, müşteri için örnek birkaç e, veri girelim. Örneğin e, bir iki üç e, gibi bir e, veri girelim ve şuraya e, Ahmet Emin e, diyelim. Telefonu bir iki üç dört beş olsun. E-postası da ahmet et emin nokta com olsun. Ee, bir başka müşteri ekleyelim. bir iki beş ekleyelim. Buraya da Betül Yılmaz diyelim. Telefonu da bir iki beş dokuz olsun ve betül et gmail nokta com olduğunu söyleyelim. Bu şekilde örnek veriler e, aşağıya doğru gidebiliriz. Bunlar iki tane müşteri olsun. Araca gelelim. Aracın şase no'su e, dokuz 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 bir iki üç olsun. E, markası e, Seat olsun. Modeli Ibiza olsun. E, rengi e, beyaz olsun. E, kilometresi altmış bir bin olsun. E, ve bu araç hangi satıcıya ait? E, burası şimdilik soru işareti. Çünkü önce satıcıyı belki girmemiz e, gerekecek. Bir araç daha ekleyelim. dokuz yüz doksan dokuz bir iki altı olsun ve e, Fiat olsun. E, modeli Egea olsun. E, rengi kırmızı olsun. E, kilometresi de yüz altmış bir bin olsun ve satıcıyı şimdilik satıcı eklemediğimiz için satıcı dursun. E, satıcıyı biraz sonra ekleyeceğiz. Satıcıya gelelim. E, diyelim ki bir nolu e, satıcı e, yine Ahmet olsun, e, Yılmaz olsun. E-postası ahmet et gmail nokta com olsun. E, telefonu da bir iki beş böyle bir e, şey olsun, telefon olsun. Böyle şunu e, büyütelim. İki nolu e, satıcı e, bilgisini de e, girelim.
Ali olsun e, ve e, buraya da Yılmaz olsun. Ali et yılmaz nokta com olsun ve e, telefon bilgisi de dokuz sekiz yedi böyle bir e, telefon olsun. E, bunları tabii atıyorum. Şimdi burada bir nolu satıcı ve iki nolu e, satıcımız mevcut. Araçlarda da o zaman şuraya bir nolu satıcıya ait araç. Hatta bu da bir nolu satıcıya ait. Bir tane de iki nolu satıcıya ait bir araç e, yapalım. dokuz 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 e, bir yedi sekiz gibi bir şase no'ya sahip olsun. E, ve B M W e, olsun. Şuraya da e, beş yirmi olsun e, örneğin. E, rengi de lacivert olsun. E, ve e, doksan dokuz bir iki üç doksan dokuz bin olsun. Ve iki nolu satıcıya ait bir araç e, olsun. E, şu e, metin olduğu için X beş yüz yirmi olsun, e, örnek veriyorum. Satıcı bilgilerini girdik. Şimdi müşteri satıcıya e, gelelim ve bir nolu bir e, satış e, bir ilişki yapalım. Müşteri no diyelim ki e, müşteri no'ya bakalım. Şu e, yüz yirmi üç numaralı e, yüz yirmi üç numaralı e, müşteri e, satıcı numarasına bakalım. E, bir numaralı pardon bir numaralı satıcının bir e, şeyi var burada, e, bir müşterisi. E, şuraya I D olarak iki yazıyorum. yüz yirmi üç numaralı müşteri aynı zamanda ikinin de e, iki numaralı satıcının da müşterisi. Şuraya üç e, diyelim. E, yine e, müşteriler arasında e, tabii müşteri no o kısmına bir iki üç bir iki üç dedim. Şimdi bir iki beş diyelim. bir iki beş yüz yirmi beş nolu müşteri de sadece iki numaralı e, satıcının müşterisi e, olsun. Kiralama bilgisine gelelim. Burada buraya bir I D e, veriyorum ve e, yüz yirmi üç numaralı e, müşteri e, şase no'su yani aracı bakalım. dokuz yüz doksan dokuz yüz yirmi üç numaralı dokuz yüz doksan dokuz yüz yirmi üç numaralı e, aracı e, on iki on bir iki bin birde kiralasın ve fiyatı da e, ne olsun? E, yüz e, lira olsun. Yine e, bir numaralı e, müşteri şey e, pardon I D iki olacak. Burada yine bir e, müşterimiz e, mevcut. E, ve bu da e, yine aynı aracı dokuz yüz doksan dokuz yüz yirmi üçü farklı tarihte bir daha kiralasın. Diyelim ki e, on on iki bin beşte bir daha kiralasın. Bu kez iki yüze kiralasın. Bu şekilde üç e, farklı bir müşteri seçelim şuradan. yüz yirmi beş nolu müşteri. E, yüz yirmi beş nolu müşteri e, şuradan e, B M W'yi yani dokuz yüz doksan dokuz yüz yetmiş sekizi kiralasın. dokuz yüz doksan dokuz yüz yetmiş dokuz nolu aracı kiralasın. E, ve e, hangi tarihte kiralasın? Diyelim ki bu da on dört sıfır iki iki bin sekizde e, kiralamış olsun ve e, iki yüz elli liraya kiralasın. Bu şekilde gidiyor. Tabii e, şu I D bilgisi her kaydın numarası farklı olduğu için dört, beş gibi aşağıya doğru bu şekilde e, gidecektir. Biz şimdi e, bu şekilde örnek verilerimizi de e, doldurabiliriz. Biz şimdi ne yapmış olduk? Biz e, E R diyagramına bakarak hangi tabloların olması gerektiğine e, karar verdik ve bu tabloların sütun bilgilerinin neler olması e, gerektiğine e, karar verdik. Bu bizim tasarım e, aşamamızdı. Kodlama aşamasında bu veri tabanının S Q L kodlarını belki de yazarak gerçekte veri tabanı üzerinde e, oluşturma e, işlemi e, yapılacaktı. Ancak burada hangi sütun bilgileri olduğuna e, karar vermiş olduk. Bu tasarım aşamasının bir e, alt e, işiydi. Tasarım aşamasının bir e, yöntemiydi. E, bu E R diyagramlarla tabloların oluşturulması bu şekildeydi. Söyleyebileceklerimiz şimdilik bu kadar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.